Selam millet, 15.15 yaması ile birlikte yeni kostüm serisi Ruh Çiçeği Kaplıcası kostümleri oyuna ekleniyor. Kostüm alacak şampiyonlar ve yükleme görselleri Yunara. Yunara 15.14 yamasında erken eklendiği için kostümü şu an satın alınabilir durumda. 15.15 yamasında ise Sett, Sona, Teemo, Volibear, Ahri, Mesai sonrası Ahri, Ahri'nin repliklerine kanalımdan veya açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ve son olarak Prestige Aphelios. Kostümlerin çerçeveleri ve simgeleri ise Yunara, Sett, Sona, Teemo, Volibear, Ahri, Mesai sonrası Ahri ve son olarak Prestige Aphelios. Mesai sonrası Ahri kostümü ihtişamlı varyant. Yani sunak sisteminden kadim kıvılcım ile alınabilir olacak. Kostüme garanti sahip olmak için 16.000 RP harcamak zorundasınız. Eğer %0.5'lik şansla tutturursanız kostüme daha erken sahip olabilirsiniz. Son konumuz ise çerçeve paketleri ve paket içerikleri. Riot'un mağaza görsellerine göre bütün paketlerin içerisinde şampiyon, kostüm, simge ve ifade bulunacak. Ahri'de ise iki farklı ifade bulunacak. Ekstra bir içerik olup olmayacağı hakkında bir bilgim yok. Fiyatları ise ortalama en az 2000 RP'den başlayacak. Bütün içerikler bu kadardı. Daha fazla bilgilendirme için Discord sunucumuza gelebilirsiniz.